Hollanda'dan herkese sevgiler, selamlar. Benim adım Deniz İnce Schack. Bu da köpeğim Ace. <laughs> Şu anda videomu sabote ediyor. Neyse. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, ikinci modül ve üçüncü modül eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Aynı zamanda kanallıkta yapıyorum. Eğer siz de bu alemler ötesi eğitimi benim rehberliğimde almayı dilerseniz, evren dilini öğrenmeyi, mucize enerjiyi öğrenmeyi, ruhlarla nasıl şifaya vesile olabileceğini öğrenmek isterseniz bana artı kırk dokuz yüz yetmiş beş altmış dört yüz yirmi iki doksan birden ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım olan Denizistan yetmiş dokuz <laughs> official hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Hayır, bu videoyu şimdi silmeyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar ve görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.